Merhaba arkadaşlar, burak Rise of Tomb Raider'dan yeni bölümüne hoş geldiniz. Rise of Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugünkü bölümümüzde Rise of Tomb Raider'da neler yapacağız, neler edeceğiz sizlerle beraber biliyorsunuz en son ee, yayımızı falan filan halletmiştik. Gerçekten güzel bir yayımız vardı. Ee, bir arkadaşımız bana mail atmış. Demiş ki yayın nasıl kullanıldığını, hani ben çift double ee, double arrow özelliğini, yani çift ok, ok bir türlü oku söyleyemedim arkadaş ya. Çift ok özelliğimizi açmıştık. O çift oku sağ tıkla adam seçiyormuşuz zannediyorum. Onu şimdi deneyeceğim, bakalım nasıl olacak. Bir arkadaşımız mail atmış, nasıl yapılacağını söylemiş. Ona buradan teşekkür ediyoruz efendim, sağ olsun. Şimdi oyunumuza başlayalım. Loading ekranındayız hala ama ne olsun sürdü bu loading ya derken başladık efendim. Envanterim full mü diyor bana. Peki canım benim. Şöyle tık tık seçip tak tak ok atıyoruz galiba. Öncelikle şunu bir dolduralım. Tamam, bunu fullledik. Ee, peki kamp alanını bulana kadar o zaman bir şey toplayamayacağız. Yani full diyorsa yapabileceğimiz çok da bir şey yok gözüküyor. O yüzden yardırmaca yapalım. Şuradan tırmanacak mıyız? Yok, değil. Nereden? Enteresan. Nereden gideceğimiz belli değil. Buradan değil ama onunla hemfikiriz. Şunun üstüne bir çıkma. Şuradan bir yere gitmem mi olabilir acaba diyecektim ama değil. Bu da bununla alakalı değil. Peki. Şurada bir şey var. Aa, burasıymış ya. Bu arada nasıl görmedim bunu ya?
Security guards came in.
Tamam, bunları dinledik, okuduk falan. The Seeker diye bir şey bulduk. Güzel. iki, dört, beş kişi mi? altı kişi. yedi kişi abi. yedi kişi saydım. Yukarıda adam var mı? Yok. Yukarıda adam yok. Tamam, mekan burası. Buraya gireceğiz.
What did he say?
yedi. Uuu, çok kişi abi, çok kişi.
It's not his call, but he's gonna put a recommendation in for us both.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Uuu, dokuz kişi falan var burada.
Then there'll be an initiation ceremony of some sort.
Rahat var.
So that's it?
Rahat var abi.
That's all he can do?
Hmm.
Look, some of those guys were on contract for years before Trinity gave them rank.
Ne şekilde ilerlesek onu düşünüyorum ama.
You have to be patient. There's more to it than performance.
Şuraya bir git bak bakayım yeğenim.
Like what? Huh?
Sesi duymadı mı lan? Bir an duymadı zannettim.
I'll check it out.
Birini böyle seçip birini böyle...
Roger that.
Nasıl seçiyoruz abi? Bunu bana söyleyen olmadı. Güzel bir... Aha, ölmemiş. La la la. Allah'a şükür ha. Vallahi az daha telsizi açıyordum müdür. Tamam, iki kişi finito. İki kişi finito. Abi ben bu double arrow'u niye kullanamıyorum ya? Çift oku ben niye kullanamıyorum ya? Double shot daha doğrusu. Tak tak olayı. Allah Allah ya.
Bir tane bu dayılardan yukarıda vardı galiba. Şu yukarıda, onu görmek lazım. Tamam, iki kişi buradalar. Bir kişi burada devreye atıyor paso. Elemanların ikisi burada.
Have they started operations at the cathedral?
Aha bir tane de şurada. Şunu arkaya doğru giderken vurmak lazım.
They flew in some heavy equipment less than an hour ago.
Bunu kaçırmamak lazım abi. Şöyle.
It's up there already.
Geçti an indirmeliyim bunu.
He thinks they'll find the Atlas inside.
Geç lan arkaya.
The survey team reported there was nothing there.
Arkadaşım İbrahim Çavuş.
Showed us a hidden passage.
Heh.
There's a whole series of catacombs. Let's hope this is it.
Tamam o gitti.
Someone there?
Hii! Allah beni davul etsin.
Let's do a sweep.
Yanlışlıkla ses çıkarttım abi.
I'm on it!
Yanlışlıkla ses çıkarttım. Yanlışlıkla ateş ettim. Abi yanlışlıkla gittim ateş ettim ya. Ulan böyle bir salaklığı nasıl yapıyorum ben ya? Oo, bomba geliyor. Biraz tabancayla oynayasım geldi ya. Güzel. Hepsi tamam ya. Şunu bir lootlayalım. Nerede be? Neredesin lan, bomba bomba atmışsın? Yukarıda bir yerdedir diye tahmin. Aha burada. Üf ne koydum be müdür. Buralar tamam galiba. Aman aman aman, burada adamlar varmış. Tamam.
Just you and me!
Güzel. Kafayı kaskı da attık. Uf çok güzel vurdum be. Şurada bir şey var. Telefon mu o? Ne? Ha bu da telsiz sonuçta. Ha peki. Buradan nereye abi? Helikopter sesi geliyor yine ama. Şu harita marita muhabbeti mi diyeceğim ama şu taraftan gideceğiz. Peki şunları alalım. Şurada bir şey var, ona bakalım. Güzel okuduk. Ee, buradan şöyle. Bu tarafa atlayacağız pekala. Hop. Abi. Niye öyle bir şey oldu ya? Hani bir şey fırlatma mırlatma mı acaba diyeceğim ama değil. Ya bir gözünü seveyim ya. Bir gözünü seveyim ya. Lara bunları artık aşmamız lazım seninle Lara'cığım. Yani bunları aşmamız lazım bebeğim. Böyle sorunlar yaşamamalıyız seninle biz ya. Tutunamadı bilmem ne olamadı. Bunları seninle yaşamamalıyız Lara'cığım güzelim ya. Ha tamam.
Ya buradan çıkılmıyor peki. Buraya atlayacağız. Yukarı. Güzel. Hı, şurada bir şey var. Buradan buraya giriş yapacağız, öyle mi? Öyle giriliyor galiba. Peki abi şunu alalım. Burada bir Yunanca Munancadır kesin. Evet, Yunancayı çözdük yine. Ulan okuya okuya Yunanca çözüyorum. Çok acayip ya. Vallahi. Yeni yeni bir kamp keşfedildi. Oha! Selamünaleyküm. Abi gelme. Anam ödüm koptu lan. Oh! Oradan atlayacak değil herhalde, değil mi? Oha, ölmüyor. Ha. En son alevli ok attık da öyle öldü müdür. Neymiş sen ya? Ay kendimi de yaktım. Şunun bir derisini alayım, iyidir. Vay anasını abi, öküz kestik bildiğin, şuna bak ya. Nasıl bir şeysin sen ya? Kaplan anasını, vay anasını be. İyi yırttık ha. Şurada da bir ceylan meylan mı var ya? Galiba. Neyse dur bakalım. Biz yolumuza devam edelim. Şuradan galiba çıkacağız. Önce buraya mı çıkmamız lazım? Tamam.
Heads up. We seem to have lost contact with the team sweeping the lower valley. Do you have eyes on them?
Eller yukarıda. Ne sen kimsin ya?
Negative.
Bana eller yukarı falan. Nereye gidiyorsun kızım sen? Ya ne gerizekalı kız oldun sen Lara başıma ya. Niye oraya atladın manyak? Manyağın çocuğu. Kim sana oraya atladı diye? Salağın oğluna bak ya. Galiba yine bir gelecek odayı buraya. Her an bir yerden fırlayabilir. Fırlamadı lan. Tamam tutun.
Heads up. We seem to have lost contact with the team sweeping the lower valley. Do you have eyes on them?
Tamam.
Negative. Possible hostiles?
Aa orada dayı. Dayıyı şimdi görüyorum.
Could just be radio interference, but Constantine's not taking chances.
Ulan diyorum kim konuşuyor anasını? Geç bakayım sen. Hadi bakayım. Ay Allah rahmet eylesin. La ben de düşeceğim aman ha. Az daha düşecektim ya. Güzel loot edecek bir şeyler bulduk. E biz buraya boşa mı çıktık şimdi ya? Yo buradan buraya atlarım ya. Wow! Uf abi son anda tutundum be. Vallahi. Buradan da devam. Yine bir Yunancayı çözelim. Güzel.
We heard of the
Atla yavrum. Güzel. Buraya mı? Tamam abi. Tırmanalım.
Atlalı mı lan? Ay, ay. Ya çok salak da düşüyorum ya. Ya aptal aptal şey. Salak salak sorular bunlar ya. Heh, tırman şuraya. Tamam hiç dokunmuyorum. İnsan gibi çıksın. Vallahi hiç şey yapmayacağım ya. Yukarı abi. Tamam aferin kızım. Şu nal gibi şeylere fırlatacağız o zaman. Peki. Hop. Hadi ben gittim. Güzel. Bu neymiş? Ha bizim full olduğu için tabii. Hop. Tamam abi. Şu bizim bu skill'i çok iyi oldu. Bu fazla düşecektim ya. Bunun bu hook olma olayı çok iyi oldu. Harbiden halat olduğu için bayağı bir yırtıyorum ya çoğu yerde. Yoksa buralara nasıl çıkacak bu bizim kız yani?
So this...
Tak. Güzel. Hop. Güzel. Spider-Man'im benim be. Spider-Girl'üm benim be. Şuradan da çıkamıyorsan ama yazıklar olsun yani Lara'cığım sana. Lootlayamıyoruz yine. Ha, eleman aşağı düşmüş ha. Hmm, buradan da çıkabiliyorsun. Cugara içiyor yavşak. Sigara öldürür koçum adam öyle. Ne öldür lan adam? Bir şeyler bulduk yine güzel. Buradan şöyle ha. Ne oluyor lan? Bir yerler yıkıldı ama var ya. Bilmiyorum nereler yıkıldı yani. Tamam yukarı. Amma yağmur var, fırtına var ha. Götü dondu bizim kızın yine. Güzel güzel atladık çok. Tamam mekana sızdık. Hmm. Şuradan bir tırmanma söz konusu. Katedrale girişin farklı bir yolunu bul gibisinden bir şey istiyor bizden.
These ruins lack much. You cannot
Gelmiş mi lan bunlar buraya?
Cautious? Why? We no longer have time for I no longer have the patience.
Ben şu an abi tırmanmaya odaklandım. Hiç yazıya mazıya bakmıyorum. Ne olur ne olmaz düşeriz düşeriz.
We are all expendable here, Commander. What matters are results. The stakes are too high.
Buradan nereye? Aşağı olabilir mi? Ya Allah seni davul etsin ya. Allah seni davul etsin ya. Aşağı inecektim ben oradan ya. Vallahi. Hay anasını. İçime de doğdu biliyor musun dedim ben burada kesin düşeceğim. Yapacağım bir kazmalık.
Tamam şuradan aşağı abi. Ya şuraya tutunsana mübarek, sen buraya niye tutunmuyorsun sen ya? Bu kız buraya niye tutunmaz abi ısrarla? Abi buna değil şuna ya. Heh. Allah'a şükür.
We've reached the lower level, but we have another problem. We've lost our rear guard.
Define law.
Bu da bir şey var mıdır acaba dedim ama yok. Peki.
No radio contact, no visual contact, just gone.
Then proceed without them.
That's outside mission protocol.
Tamam buraya da çıktık.
And it produces unnecessary risk.
Can you achieve
Buradan karşıya öyle mi? Şuraya galiba, evet.
Ma'am, I don't think we're alone down here.
Fırlat.
I need
Oh tamam güzel. Abi şu fırlatma olayı harbiden çok iyi oldu ya.
We're stretched too thin across this valley. If you feel you're being pursued, then I suggest you move faster.
Nerede lan bunlar? Salak salak adamlar bunlar. Nerede bunlar? Ha buradalar tamam. Oranın içinde mi altında mı acaba bu aradığımız şey? Bomba mı yerleştiriyorlar buraya? Nerede?
Got to be down there.
Bayağı bir kalabalıklar yine anlayacağınız üzere. Aha. üç kişi dört kişi. Ayık olun ya.
Kill an unarmed woman? That would be cold even for you, Lara.
Silahsız diyor birini mi öldüreceksin diyor. Sen diyor çok bozdun Lara diyor.
And again, I know why you haven't pulled that trigger.
Amma kalabalıklarmış ha.
Shoot me, and my men will cut you down within seconds. It's the one thing they're better at than you.
Sen diyor sık diyor benim adamları patlatsın burayı diyor.
Shut up, Anna.
Bu da kes lan sesini yavşak karı dedi. Ayağına da ip dolamış salak.
Don't move! You have nowhere to go!
Ha bir planı var galiba. Öldürün lan onu diyor. Aha bizim karı sapıttı. Uuu bombaları patlattı. Ha plan bu. Ayağına ipi doladı ki şey olsun. Düşünce takılsın ipe. Uuu.
Generator! They're gonna pull us both down! Shit! Lara! Lara!
Ne? Ha.
I can't hold on!
Şunları mı patlatacağım?
Break!
Heh tamam. Tamam karı düşecek. Düş kız. Ay ben de düştüm. <laughs> Oy ben bayağı bir pis düştüm hatta. Karı ne oldu acaba? Öldü mü lan? Ona da sıksaydık keşke üç beş tane.
Reconsider my offer, Lara! Before it's too late! It was too late the moment you betrayed my family!
Aa vurdu lan.
I'm getting the Atlas, Anna! Something is slaughtering my men down there, Lara.
Ne oluyor lan aşağıda?
If they can't find it, neither can you!
Go to hell!
Biz bulamazsak sen hiç bulamazsın falan filan diyor. Bu Atlas'ı bulmakla alakalı muhabbet hala.
Croft is on her way. Kill her and bring me that goddamned Atlas!
Öldür onu ve diyor Atlas'ı bana getir diyor. Bu Atlas da neymiş mi diyor. Atlas işte şey, ölümsüzlük kaynağının haritası. Onu bulunduğun mu o şeyin e, ölümsüzlük kaynağının nerede olduğunu bulacaksın yani. Atlas çok önemli o yüzden. Herkes de bir haldır haldır Atlas'ı arıyor. Bu mu Atlas?
That's it. It has to be.
Tamam, Atlas bu herhalde. Dur bakayım şurada bir kamp alanı muhabbeti yapalım.
An old mural. And those vessels. Greek fire.
Yo, yaptırtmıyor bana şu an Atlas muhabbeti. Şey, kamp alanı. Ha, yaptırıyor şu an, yaptırıyor, tamam.
I'm ahead of Anna now, but I don't know what I've gotten myself into here.
Şimdi skill'lerimizden bir bakalım. Hmm.
Something else dwells in the darkness of this place.
Bunlardan geliştirme yapabiliriz.
But I've got to continue.
Onun dışında Hunter skill'lerimizden geliştirmeler yapabiliriz.
I've come too far. Anna thinks she knows me.
Aslında bu Hunter'ın hepsini açmak çok iyi olur biliyor musun?
And maybe she does on some level, but she doesn't know everything.
Double shot. Hmm.
And as long as she continues to underestimate me, I might still have the upper hand.
Zoom in, zoom out. Ha, zoom. Zoomlamayla mı acaba alıyor müdür? Galiba öyle. Bir de Survivor yeteneklerimizden bakalım. Ee, Body Trap Specialist. Ha, vücudu taşıyıp herhalde tuzak kurmakla alakalı bir şey. Ee, böyle böyle aslında birçok şey var. E for detail. Find challenge survival falan filan demiş. Valla birçok şey var. Hangisini alsam karar veremiyorum ya. Aslında bizim paso, biz bunu kullandığımız için Hunter'ı fulllemek niyetindeyim. Hunter'ı fullleyip gidelim diyorum yani. Hunter'ı fullleyeyim müdür. Böyle bir niyetim var. İkinci olarak da şu ee, şeyi envanterimizi büyütelim. İsteğim, arzum o ama. Ee, bunun için yirmi deriye ihtiyacım varmış. Bizde altı tane deri var. Hmm. Onu nasıl yapacağız? Yapamayacağız. Şu an için onu yapmamız mümkün değil. Envanteri büyütemiyoruz. Ok sayım şu an yeterli. Ben bol bol hayvan bol bol. Bol bol hayvan o zaman avlayayım abi. Bol bol hayvan avlayayım. Envanteri öyle büyütelim. Peki şu an çok fazla da yapabileceğimiz bir şey gözükmüyor. Ee, yayımıza belki geliştirme yapabilir miyiz? Yayımıza bir şeyler yapalım diyeceğim ama yaya da bir şey yapamıyoruz. Evet, şu an yaya da yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam abi, o zaman ee, aslında bunu alıp buna geliştirme yapsak diyeceğim ama buna da çok kolay kolay. Bizim bol bol et, bol bol hayvan avlamamız lazım abi. Bol bol. Ben hep bunu kullanıyorum değil mi? Dur buna biraz geliştirme yapalım. Yani hiç deriyle meriyle alakalı bir şeyler istemediği için bunu biraz geliştirdik abi. Peki yolumuza devam edelim. Hayvan avlamamız lazım bol bol. Bizim için önemli. Gidelim. Burada bir yine
The Prophet's deathless army.
Armed with Greek fire.
Yine burada mevzu çıkmış. Yunan ateşi falan filan diyor.
They were unstoppable.
Onunla durdurmaya çalışmışlar ama durduramamışlar falan filan galiba. Ulan burada mezarlığın içine mi geldik? Ne yaptık anasını? Yunancayı da iyi çözdük ha.
Ugh, that smell. Oh no.
Lan ne buranın hali böyle ya? Eee, buradan.
Burned alive.
Vay babam. Burada neler olmuş la? Selamun aleyküm. Oo, yaşayanlar da var.
Oh God!
Dayı dur, senin şeyine son vereyim, acına. Tamam. Sıkıntı yok, üzülme. Acına son verdim ben. Abi böyle bir durumda acıya son vermek önemli yani adam. Yamulmuş, görmüyor musun adamın halini ya?
Who could have done this? What the hell is that?
Ne oluyor lan? Değişik değişik sesler geldi anasını. Biz nasıl bir mekana geldik?
These vessels, they're still filled with Greek fire.
Vay anasını, Yunan ateşleri hala burada duruyor diyor.
I wonder if it will still burn.
Nasıl bunlar hala duruyor ya?
Those vessels are still full. If I could ignite them.
He bunları patlat diyor. Vay babam. Bu da neye yanıyormuş be abi? Ha. Şurada bir Yunanca var, çözelim.
For a month.
Tamam. E Atlas çok göz önünde. Ben direkt gidip alayım ya bunu. Kimse yok gibi ama birileri birazdan damlar buraya. Birazdan birileri buraya damlar. Bu mudur Atlas dediğimiz mevzu? Al kızım, çabuk ol kızım.
This is it.
Bence tuzağı tetikleyecek ha. Tetiklemedi o. Bomba. Bomba! Kim lan o gelenler? Trinity mi yine?
They're here.
Püf, biz beş yüz kişiyiz kardeş diye toplanmışlar.
The other fire teams aren't in position!
Evet, bayağı bir kalabalık gözüküyorlar.
We have to secure the objective before...
Roger that.
Hayda, ben okumu değiştirdim yanlışlıkla. Allah kahretsin. Abi ben yanlışlıkla okumu, yayımı değiştirdim galiba ya. Hay ulan, nasıl yaparım bunu ben ya? Yayı değiştirmek istiyorum ya. Yayı yanlış aldım da ben. Salaklık ettik.
Thermite's through.
Light it!
Bomba! Hı.
Form up on me! Kill the girl!
Oha buradaymış lan.
Objective!
Güzel patlattık ha.
Abi bayağı bir kalabalıklar ha. Bayağı bir kalabalıklar. Burada zaten ok. Yani yine işe yarardı da burada bayağı bir tüfeğe banacağız gibi bir durum var. Ama yayı ben nasıl değiştirmişim ya? Aptal gibi.
They're here.
Target acquired. Engage. Taking the other fire teams aren't in position.
He's hit!
Clear.
Roger that.
Üf, bombaya çok pis oturdum be abi.
Thermite's through. Set the charge.
Light it. Go.
Ulan o kadar patlattık, hiçbir bir şey olmadı adama. Bomba. Ay ay ay.
Me. Get clear. Form up on me. Kill the girl, but do not hit the objective.
Abi iyi ki hızlı reload'u aldık ha. Hızlı reload'u mu aldım ben? Tam hatırlayamadım da onu aldım galiba. Öyle yavrum. Tamam mıyız? Dur değil. Fire in the hole, fire in the hole. Oh güzel vurdu be. Toparlayalım şuraya, gidelim hemen. Ulan havadan havadan.
I have zero visibility.
Üh, abi bura. Bura karışacak acı daha ya.
The other fire teams reported multiple contacts. We're on our own until they break through.
Tırmanamıyoruz.
No time! Croft has the package! We can't lose her!
Gizlene gizlene gitmekten yanayım da gizlenmek de problem buradan. Dur bakalım. Şunu arkadan yakalarım.
Report.
Tamam.
No visual.
İnmemiz gereken yer burası.
Too much smoke.
Abi acayip bir yer buraya.
She's here. Alpha didn't lie down and die on their own.
Göz gözü görmüyor.
Now, back me! Got contact!
Aç kapıyı git. Kapıyı aç lan. Aa sıçtık mecbur. Au.
Moving into position. Cover me!
Mermi bitmiş bir de üstüne üstlük.
He's gone!
Şurada birileri var galiba. Aha. Öl lan. Tamam onu da vurdum abi. Abi kapıyı nasıl açacağım ya?
Breaching the fleet double time!
Allah Allah, kapı açılmıyor abi. Ha kapıyı onlar açıyor anasını.
Ulan kaç kişisiniz? Delikanlı adam mısınız? Bir kişiye beş yüz kişi geliyorsunuz be. Tamam gitti, bombaya dikkat. Ulan hemencecik kamp alanı bulup şeyi değiştirebilseydim keşke yani. Değiştirebilseydim. Burada da illaki varlardır diyeceğim ama.
Oh no. Sulfur. This whole place could go up. Got to hurry.
Here, I fucking got
Yokum ben burada, yokum burada. Abi acayip mevzu çıktı ya. Oo, oo, oo. Suya dalmamız lazım. Dal kızım. Kızım dal. Dal kızım, dal yavrum. Heh tamam. Sağ sağ tışı. Sağ tık basılı tutuyormuşuz abi. Adamın kolunu gördünüz mü demin ki? Oğlum çık. Çık kızım, çık. Çıkmıyor da.
Freeze! It's over.
Yine mi siz ya?
Hand over the Atlas.
Oo. Yakup amca mı acaba bu diyecektim ama üstüme düştü anasını. Kalk lan üstümden dana. Bence bu Yakup emminin işi. Heh tamam, bundan sonra suyun altında takılırım abi, güzel. Bu da enteresan bir şey ha, böyle oksijeni, oksijeni alıp orada sana çekmesi mekmesi değişik bir cihaz yani. Gerçekte var değil mi bunlar arkadaşlar? Yani vardır herhalde, ne bileyim. Tüp müp yok, baksana takıyorum bunu. Acayip bir şey yani. Şurada birileri var galiba. Yok, kimse de yok mu?
Okay, I think I see my exit. <sighs> The statue's unstable.
Yine buralara tırmanacağız o zaman.
Looks like I'll have to use Greek fire.
Şunu bir patlat diyor bana. Ula bir devrilmedi be.
Just got to take out the remaining supports.
Adama ne ok atmışız müdür? Ha ben atmadım gerçi, bunu başkası atmış galiba.
Got to be more Greek fire Vessels I can use. Just go find them.
Güzel vurdu be. <laughs> Bizim bol bol et toplamamız lazım yani. Ondan vurdum onu. Ha be. Kamp alanını bulduk sonunda abi. Vallahi arayıp duyurduk bak, iyi oldu. Ee, şuradan. Hatta videoyu biz burada bitirelim. Ee, şuradan. Ekipmandan abi. Pardon, buradan. Nereden ulan? Şeyden, Weapon'dan. Weapon'dan. Kendi yayınımıza dönelim ya. Hah. Tamam, kendi yayınımıza döndük. Yayınımıza deyip duruyorum. Yayınımıza döndük, iyi oldu abi, süper. Peki. Arkadaşlar biz videomuzu burada bitirelim. Burada bir kayıt alalım oyunumuza. Ee, save diyelim. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.